Ondan önce ben şöyle göstereyim istersen sana. Gel gel buraya gel. Belim ağrıdı ya. Suikast kasa.
Yanlışları seçtim. Doğrum nerede? Kaybettim kendimi.
Yapma yapma.
Bazen düşer insan.
Aynı yere dönecek herhalde. Hop kırmızı kırmızı. Bir de kırmızıda geç tam olsun.
Sebebim nerede?
Neyi?
Bir de kırmızıda geçeceğim sandım o kadar hareketin üstüne.
Derken sabrettim ben.
Yok ya. Yollar ıslak diye dört
Güzel teker yaptın ama.
Eyvallah. Kamera kaydı var mı şeyde? Açılıyor ya. Bana atsana.
Aynen kamera açık. Ne yapacaksın, paylaşacaksın mı?
Paylaşacağım. Bana atsana.
Plakayı da kapatmışız zaten.
Abi yazıyorlar, ceza yazıyorlar.
Ondan önce ben şöyle göstereyim istersen sana. Gel gel buraya gel.
Gittim öyle derken kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Abi kaçıyor.
Hayat.